Ben de gideyim istiyorum anne aslında ama şimdi o yılana nasıl güveneyim ki? Ne yapacağımı bilmiyorum. Sabah Koray çıkarken ben de seninle geliyorum mu diyeyim? Kendi kocam beni çağırmazken.
Vallahi ben ne diyeyim kızım, şaşırdım kaldım ya. Senin kocanın musallatı, kocanın doğum günü eğlencesine seni davet ediyor, yani çağırıyor. Hay Allah, vallahi ben de akıl kalmadı kızım ki sana vereyim.
Aklıma sorsan Gülsüm diyor. Yani kocan seni çağırmamış. Daha bunun ötesi mi var? Otur oturduğun yerde gitme diyor. Ama böyle biliyorum evde de içim rahat etmeyecek. Burada içim içimi yiyecek. Hani gideyim diyorum. Seni istemese de yanında yanında olayım istiyorum.
He, olacaksın tabii, olacaksın da. O yani eğlenceyi tertip etmesi o sarı zilliye mi düşmüş? Vallahi şu Feriha'yı o kadar bileniyorum, o kadar bileniyorum ki. Ha, böyle senin kocanın doğum günü hesabını yapmayı biliyor da tutup bir sana sormak aklına gelmiyor mu? Ya Gülsüm sen ne düşünüyorsun bu kocanın doğum günü hakkında diye.
Yok anne. Ben Feriha'yı artık defterden sildim. Ya bugün gözümle gördüm. Ya bana onca kötülük yapan kızla kırk yıllık arkadaş gibi ya. Anne dur ben seni sonra arayacağım tamam. Hadi. Alo.
Merhaba. Ben Koray'ı aramıştım ama.
Ben Koray'ın karısıyım. Ee, bir saniye veriyorum.
İyi Ece, merak etme. Hı hı. Gülsüm, ben seni yarın gitmeden annenlere bırakayım mı?
Yok bırakma sağ ol.
Ee, ben ufak tefek bir şeyler hazırlayacağım kendime.
Ben sana hazırladım orada.
Teşekkürler. Üstümü giyeyim ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.